Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü video konumuz da bu dikenler tacının saksı değişimi olsun istedim. Bunu almıştım. Bir hafta oldu alalı. Belki de daha fazla da olmuş olabilir. Bir türlü fırsat gelmedi ekmek için. Onu da bugün bu videoda sizlerle birlikte ekimini yapayım istiyorum. Bildiğiniz üzere marketten almıştık. Migros marketten. Bunu da oradan almıştım. Çok güzeller. Gerçekten insan kayıtsız kalamıyor arkadaşlar bu güzelliklere. Şimdi şöyle hemen toprağından bir arındıralım. Her zaman klasik yaptığımız gibi. Şimdi arkadaşlar eğer isterseniz, sizin de böyle varsa, şu kamerada ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum ama şu dalı buradan çelik olarak alabilirsiniz. Şöyle kırarak. Ben şimdi kırmak istemiyorum. Hani o şekilde üretiminde yapabilirsiniz. Bakın şurada gördüğünüz gibi şu budaktan ayırdığınız zaman beyaz bir sütü akar bunun. Tarçına buladığınız takdirde kuru bir toprağa ekerseniz bir hafta sonra da sulamaya başlarsınız. Bu da buradan yeni bir çiçeğiniz elde etmiş olursunuz. Çok güzel gelin buketi gibi arkadaşlar. O kadar tatlı ki. Daha öncelerde de ben böyle beyaz krem rengi almıştım ama o bir sebepten onu kurtaramadım. O öldü gitti. Şu ölmüş olan yaprağını da buradan almak istiyorum ki çiçeğime gücünü almasın boşuna. Şimdi hemen şöyle oturttum. Toprak ilavesini yapıyorum. Bekletmemin sebebi de birazcık benim ortamıma alışsın. Ben böyle çiçekleri alır almaz hemen ekmiyorum. Yani ektiğim de olmuş oluyor tabii ama genelde birkaç zaman bekletiyorum balkonda. Bir açık havaya alıştırıyorum onu. Bir ortamıma alıştırıyorum. Ondan sonra da ekiyorum. Çiçeklerde yani bir şekilde bir strese giriyorlar ortam değişikliği olduğu zaman. Çok fazla strese de sokmak istemiyorum açıkçası. Yani bu dikenler tacını sevmemizin, çiçek severlerin en büyük sebebi de neredeyse yılın 12 ayı çiçekli kalması. Yani neredeyse yılın 12 ayı çiçekli kalıyor arkadaşlar. Kış dönemi belki bir ay, 2 ay kadar bir dinlenmeye geçebilir. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Saksım belki bir tık daha büyük olabilirdi ama maalesef saksım kalmadı. Şimdi ben hemen şurayı bir temizleyeyim. Sizlere daha da yakından onu göstermek istiyorum arkadaşlar.
Şimdi ben birazcık can suyu da vereceğim arkadaşlar. Çünkü hiç sulamadım geldiği günden beri, bende bir hafta olmuştur. Belki de geçmiştir bile. O yüzden çok kuruydu çünkü kökler de iyice ölmesin diye. Şöyle birazcık bir can suyu vermek istedim. Şu renginin muhteşemliğine bakar mısınız? Harika. Bu da benim kırmızı dikenler tacım. Bunu o kadar küçüktü ki aldığımda. Koskocaman oldu. Böyle nar çiçeği kırmızısı. Çok güzel bir kırmızısı var. Bu da pembe olan. Bunun çiçekleri tabii daha büyük büyük. Bunu aldım ve ektim. Yaklaşık bir 5-6 günde olmuştur ekeli. İlk önce bunu almıştım ben marketten arkadaşlar. O gün bu yoktu. Bundan birkaç tane vardı. Ve birkaç tane sukulent kalmıştı. İstanbul'da maalesef böyle market indirimlerinde pek bulamıyoruz bizler. Daha sonra bir daha gitmiştim. Baktım ki birkaç tane daha getirmişler ve ben de hemen bunu aldım. Çünkü en çok ben bu rengini istiyordum. Şimdi şu an için 3 tane dikenler tacım olmuş oldu. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyorlar hepsi bir arada. Şöyle 2 tane de daha sukulent almıştım. Bunlardan 2 tane almıştım. Bunu bir tane daha aldım. Bir de şöyle bir tür buldum ama ismini bilmiyorum. Haworthia diye yazmışlar ama bunlar bilmiyorum. Yani Haworthia değil. Buna da Haworthia demişler çünkü. Bu da böyle. Bunları da daha sonra ben ekerim. Saksı değişim işlerim halen daha devam ediyor arkadaşlar. Ara ara yapabiliyorum. Bir de banyomu bir ufak tadilat yaptım. Tabii o da beni birazcık oyaladı. Ama şu an için banyomdan da memnunum. Daha bir sürü yapılacak işim var. Bunlar da camın önünde böyle güneşleniyorlar. Artık güneş Eylül ayı tabii yattığı için yatay olarak direkt balkonun tamamen içerisinde. Onları güneşe göre konumlandırıyorum arkadaşlar. Şimdi dikenler tacında şöyle özetle bir anlatmak istersem. Dikenler tacı milli çiçeği, bakımı son derece kolay. Hiç gözünüzü korkutmasın. Suyu çok fazla dediğim gibi sevmiyor. Sonuçta bu da bir sukulent ve kaktüs türü. İkisinin arasında bir tür. Çok fazla suya boğmadan ama toprağında çok aşırı kupkuru bırakmadan güzelce ona dikkat ederek, güneşi de seviyor. Güneşi seven bir çiçek ama tabii yazın yakıcı güneşten bir derece korumakta fayda var. Kışın soğuğa dayanıklı değil. Soğuklarda içeriye almak gerekiyor. Ben kışın içeriye alıyorum.
İstanbul'da yaşıyorum. Don olaylarında mutlaka içeride bakmak gerekiyor. Neticede açık hava bitkisi ama soğukta kışın içeriye almak gerekiyor. Aynen orkide ve menekşe baktığımız gibi böyle cam önüne, cam kenarına, aydınlığa koyduğumuz zaman kışın da böyle, tabi bu kadar yoğun olmasa da yine de çiçeksiz kalmıyor üzeri. Dediğim gibi güneşi çok seviyor. Bol ışık, bol aydınlık, böyle rüzgar, esinti bu çiçeğin olmazsa olmazı. Bir de benim gözlemlediğim bir şey var çiçeklerde. Çiçeğin saksısı da önemli arkadaşlar. Yani çok büyük bir saksıya ekerseniz, kendinden çok yüksek bir saksıya çiçek boya gider. Eğer yayvan, böyle yuvarlak bir saksı türüne ekerseniz çiçek yanlara doğru genişler, eni genişler çiçeğin. Daha böyle enli bir çiçek, yaygın, yayvan bir çiçeğiniz olur. Eğer daha yüksek bir saksıya ekerseniz çiçek boya gider, boyu uzar. Bunlar da böyle benim yıllar içerisinde gözlemlediğim şeyler. Tabii artık biz hani hangi saksıyı bulursak ona ekme durumuna geçiyoruz. Çünkü çok fazla çiçeğimiz olduğu için bu hobiye başlayanlar benim nasıl bir şey demek istediğimi anlıyorlardır mutlaka. Yani artık bize ne çiçek, ne saksı, ne toprak hiçbir şey dayanmıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir hobi ama iyi ki böyle bir hobim var ve herkese de tavsiye ediyorum bu hobiyi. İnanın gerçekten çok güzel kafa dağıtıyor. Çok güzel çiçek arkadaşlıklarınız oluyor. Yani çiçek bakmak güzel bir şey. Bunlar da sonuçta birer can. Ve bir de bunları üretiyoruz. Ürettiklerimizi hediye ediyoruz. Bu da apayrı bir mutluluk. Paylaşmak güzeldir. Bu şekilde arkadaşlar, dikenler tacı milli görürseniz bir şans verin ve mutlaka alın. Böyle sürekli size çiçeklerini sunar verir. Siz de karşısında bakıp seyreder, mutlu olursunuz. Benim şu an için anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim videolarımı. Daha sonra görüşmek üzere.